Merhaba arkadaşlar. Bu vlog MLP Twirl Treats kanalına aittir ve başka bir video kanalı bunu çalamaz. MLP Twirl Treats Vlog 1. Merhaba arkadaşlar. Ben Rainbow Dash. Ben Twilight Sparkle ve ben de Pinkie Pie. Evet, size bayramdan sonra çıkacak filmlerimizi söyleyeceğiz. Birinci filmimiz Bir Günlüğüne Twirly. Bu filmimizde başımıza bir sorumluluk üstleneceğiz ve o sorumluluğu yerine getirmeye çalışacağız. Aynen öyle. İkincisi, doğrusu bu bir dizi serisi yapacağız. Bayan Dazzle Cake ile tarifler. Bayan Dazzle Cake ile tarifler öğreneceğiz. Değişik cupcake'ler yapacağız ve pasta yiyeceğiz. Pink yapma. Tamam, yapmıyorum. Son olarak da gene bir film yapacağız. Havuz Partisi adlı bir film yapacağız. Bunda tabii ki de havuzumuz olacak. Ve havuz partisinde eğleneceğiz. Üçlü taklalar atıp havuza atlayacağız. Yuppi. Bu gibi filmler bayramdan sonra gelecektir. Bunlar şimdilik birkaç tanesinin adı. Daha sonra devamı gelecek. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Vlogumuzun sonu. Bir dahaki vloglarımızda görüşmek üzere.